iki bin yirmi altı Ramazan ayı ne zaman başlayacak ve Ramazan Bayramı hangi tarihlerde olacak merak ediliyor. Ramazan ayı Müslümanlar için çok önemli bir zaman. Bu ayda oruç tutulur ve yardımlaşma ön plana çıkar, ibadetler yapılır, ihtiyaç sahiplerine yardım edilir. iki bin yirmi altı yılında Ramazan ayı on sekiz Şubat Çarşamba gecesi sahurla başlayacak ve on dokuz Mart Perşembe günü sona erecek. Ramazan Bayramı ise yirmi Mart Cuma günü başlayacak ve yirmi iki Mart Pazar günü sona erecek. Bayramın ilk günü hafta sonuna yakın olduğu için toplamda üç buçuk gün tatil yapılacak. Bu dönem Müslümanlar için manevi arınma ve toplumsal birliktelik açısından önemli. Ramazan ayında camilerde teravih namazları kılınır ve iftar sofraları kurulur. İnsanlar bu dönemde yardımlaşma ve paylaşma duygularını daha fazla yaşar. Diyanet İşleri Başkanlığı bu tarihleri resmi takvimde duyurdu. Ramazan ayı sahurdan iftara kadar sabır ve şükürle geçirilir.
bin yedi yüz yetmiş dört yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan barış antlaşması Küçük Kaynarca Antlaşması'dır. Bu antlaşma Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmıştır. Kim Milyoner Olmak İster? Bilgi yarışması iki bin on bir yılında A T V kanalında başladı. İlk sunucusu Kenan Işık'tı. Kenan Işık'tan sonra Selçuk Yöntem, Murat Yıldırım ve Kenan İmirzalıoğlu sunuculuk yaptı. Günümüzde ise Oktay Kaynarca sunuyor. Yarışma pazar günleri saat yirmi birde A T V'de yayınlanıyor. Programın çekimleri İstanbul Eyüp Sultan'da yapılıyor. Yarışmaya katılmak için on sekiz yaşından büyük olmak gerekiyor. bir milyon T L ödülünü Arda Ayten ve Rabia Birsen Göğercin kazandı. beş milyon T L ödülünü ise iki bin yirmi dört yılında Berk Göktaş kazandı. Yarışma izleyiciler tarafından ilgiyle takip edilmeye devam ediyor.
A B D Başkanı Donald Trump, Rusya'ya ekonomik yaptırımlar konusunda tekrar uyarıda bulundu. Ukrayna ile anlaşma sağlanmazsa Rusya'ya ekonomik yaptırımlar uygulayacağını söyledi. Trump, Beyaz Saray'da düzenlenen toplantıda Rusya-Ukrayna konusundaki soruları yanıtladı. Rusya ve Ukrayna'nın barış anlaşması yapmasını istediğini belirten Trump, bunun için iki ülkenin liderlerinin bir araya gelmesi gerektiğini ifade etti. Trump, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Putin'in Zelenski'yi meşru görmediği açıklamasına tepki gösterdi. Trump, bu tür açıklamaların sadece gösteriş olduğunu söyledi. Ayrıca Ukrayna'nın savaşa girmesinin baştan yanlış olduğunu belirtti. Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff, Trump'ın Nobel Barış Ödülü almayı hak ettiğini söyledi. Witkoff, Trump'ın birçok savaşı durdurduğunu ifade etti. Bu sözler toplantıda alkış aldı.
Kolon kanseri, kalın bağırsak kanseri olarak bilinir. Sağlıksız yaşam tarzı ve kötü beslenme bu hastalığın nedenleri arasındadır. Özellikle yağlı yiyecekler, kırmızı et, hazır gıda, sigara ve alkol tüketimi kolon kanserine yol açabilir. Polipler de bu hastalıkta etkili olabilir. Erken tanı önemlidir. Bu yüzden belirtiler fark edilirse doktora gitmek gerekir. Kolon kanseri belirtileri şunlardır: Dışkılama düzeninde bozulma, kabızlık veya ishal, dışkılama sonrası tam boşalma hissi olmaması, dışkıda kan görülmesi, karın ağrısı ve şişlik, dışkıda şeffaf salgı. Bu belirtiler varsa doktora başvurulmalıdır. Kolon kanseri tanısı belirtilerin incelenmesiyle başlar. Kan ve dışkı testleri yapılır. Görüntüleme sistemleri kullanılarak kesin tanı konur. Tedavi yöntemleri arasında kemoterapi, ilaç tedavisi, radyoterapi, ışın tedavisi ve cerrahi müdahale yer alır. Erken tanı ile bu tedavi yöntemleri hastalığı kontrol altına alabilir. Tedavi süreci ameliyat öncesi veya sonrası da uygulanabilir. Erken teşhis ve doğru tedavi ile kolon kanserinden kurtulmak mümkündür.
Son dakika haberine göre Hakem Kurulu memur ve memur emeklilerinin maaş zam oranlarını belirledi. iki bin yirmi altı yılında memurlar ilk altı ay için yüzde on bir, ikinci altı ay için yüzde yedi zam alacak. iki bin yirmi yedi yılında ise ilk altı ay için yüzde beş, ikinci altı ay için yüzde dört zam yapılacak. Ayrıca iki bin yirmi altı yılının ilk döneminde taban maaşlara bin T L eklenmesi kabul edildi. Toplantıya birçok yetkili katıldı. Bu toplantıda memurların mali ve sosyal hakları detaylıca konuşuldu. Memurlara verilen yabancı dil tazminatı yüzde yüz artırıldı. Özel güvenlik görevlilerine bayramlarda fazla çalışma için günlük üç yüz yedi lira ödenecek. Engelli çocuk aile yardımı yüzde on artırıldı. Toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda memurların yeni zam oranları ve diğer hakları belirlendi. Bu kararlar resmi gazetede yayımlanarak resmen uygulanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu kararların memur ve emekli maaşlarına etkisini açıkladı. Böylece sekizinci dönem toplu sözleşme süreci tamamlanmış oldu.